Videoyu özellikle T L mevduatta ve yatırım fonlarında parası olanlar için çekiyorum. Bundan sonra karlılık ne olacak? Ne seviyeye gelecek? Artan stopaj vergisi ve faizler ne olacak? Yatırımlarımıza nasıl yön vermeliyiz? Bununla ilgili görüşlerimi de aktaracağım arkadaşlar. O yüzden de videonun sonuna kadar mutlaka izleyin. Şimdi bu hafta biliyorsunuz yüzde on beş olan stopaj vergisi yüzde on yedi buçuğa artırıldı. Bu ne demek oluyor? Sizin de gelirleriniz iki buçuk puanlık geri çekilmeye sebebiyet verecek. Ama buna rağmen hala iyi seviyelerde arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Reel getiri hala var. Ama çok önemli bir ayrıntı, bu ay içerisinde Merkez Bankası'nın faiz kararı var. O faizlerin düşeceğini, düşeceğini öngörüyorum. O yüzden de bu gelirler bir daha düşecek. Faizler geri çekildikten sonra. Ama ona rağmen bu ayki faiz düşüşlerinden sonra bile bu faiz gelirleri, mevduat ve yatırım fonlarındaki gelirler yine iyi seviyelerde. Yalnız bir ayrıntı daha söyleyeyim. Bundan sonraki aylarda da artık faizlerin yavaş yavaş geriye doğru geleceğini düşünüyorum. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Bu geri gelmesi de arsa, ev bu fiyatları etkiler, fiyatlarını artırır. O bakımdan da buradaki gelirlerinizin düşmesi, ne yapacağınıza karar verirken, bununla ilgili düşünürken de sizlerin, e, arsa almak isteyen, ev almak isteyen yavaş yavaş bu düşünceye girmesi ve araştırmasında fayda var arkadaşlar. Bunları söyleyebilirim. E, sorusu olan varsa bana yorumlarda yazabilir. E, beni takip edip bu videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Abonelerim için de bugün, e, elli bin T L'lik arsa kazananları açıklayacağım. Onu da abonelerim biliyor. Burada da paylaşacağım. Onu da söylemiş olayım. Hayalleriniz için beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.